Merhaba arkadaşlar, ben Rumeysa. Biliyorsunuz ben YouTube'da yeniyim ve P K X D videoları çekeceğim. Ve gördüğünüz üzere ben oyunda bayağı geliştim. Şimdi bugün sizlere kısaca bu gelişmelerimi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk olarak e, sizlere bir kıyafetlerimi göstermek istiyorum. E, şu an kaydedilenleri göstereceğim. Sürpriz bir video için böyle bir kıyafetim. Admin zırhım. Daha sonrasında böyle çok tatlı bir kombinim, bu zırh değil. Daha sonra sevimli stil paketinin içinden çıkan bu görmüş olduğunuz kıyafet. Motorcu kıyafeti ve uçan zırh. Bu uçan zırhı şöyle bir denemek istiyorum. Gördüğünüz üzere böyle Nevguis gibi bir şeydi, adını tam hatırlamıyorum. Ee, sonrasında evlerimize geçelim hemen. Böyle bir fasulye evimiz var. Ee, bu arada istediğiniz evlerin ev turu videosunu çekerim. Hatta çekmekten mutluluk diyerim. Bu görmüş olduğunuz e, evim var ve arkadaşlar evimin az beğenisi var. Siz de arkadaşlar benim evimi buraya gelip şu yanda bulunan e, tuşa basabilirsiniz. Yani ben şu an kendi evimi beğendiğim için gözükmüyor ama olsun. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Ee, daha sonrasında böyle e, evlerimden tek odalı evim. Diğerlerini bunları kısaca yapacağım. Tek odalı evim, laboratuvar evim, e, daha sonra kutu evim, herkeste vardır. İglo ev ve böyle odalı evim ve örümcek evim. Bu arada arkadaşlar elmasım ve paran niye bu kadar çok diye soracak olursanız, kanal açmak istiyordum ben zaten önceden de. Bu yüzden babamın böyle para aldırdım. Elmas aldırdım yani. Babama dedim ki baba dedim video çekmek için yani bir şey elmas alır mısın? Babam da bana bu paketi aldı. Ee, hemen size bir göstermek istiyorum çünkü neden olmasın. İşte bu bunu aldı, dört bin elması. Görüyorsunuz benim de zaten biraz elmasım olduğu için bu yukarıda gördüğünüz sayıda elmasım oldu arkadaşlar. Ee, şimdi size petlerimi göstermek istiyorum. Şu an yanımda hiç petim yok. Ee, bunlar var benim petlerim, böyle aralarında Mutasyona uğrattıklarım da var. Böyle petlerim var arkadaşlarım. Daha sonrasında çantama bakmak istiyorum. Çantamda ise böyle şeyler var ama çok bir şey yok. Önemli olan da çok bir şey olması değil. Daha sonra burada böyle e, şeylerim var. En çok merak edilenlerden göstereceğim. Çünkü bunu çok işte yok diye biliyorum. Bunu arkadaşlar ben aldım bayağı ilk yani oynayacağımda almıştım. Bayağı oluyor yani. üç dört ay hatta belki daha çok. O yüzden e, yani öyle arkadaşlar. E, bu arada beni yönden takip etmeyi unutmayın. Adımı ve kodumu sizlere göstereyim. Prenses yüz yirmi üç. Adım Prenses yüz yirmi üç. Kodum ise on beş yetmiş üç. Ee, bana, benim kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Bir sonraki videomuzun ne olmasını istersiniz? Neler yapmak istersiniz? Aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Umarım yorumlar açıktır. Yorumlar kapalıysa bile topluluktan bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.